Hayırlı yayınlar, mide gastrit varmış dedi. Sol kaburganın ağrı var. Ne tavsiye edersiniz? Sol kaburganın altı ağrıyorsa şurada nedir burası? Sol kaburganın altı. Şimdi şurada kör bağırsak, apandisin olduğu bölge, kalın bağırsak ince bağırsağın birleştiği yer, yukarı doğru çıkan kolon, şöyle yatay kolon var, buradan böyle gider. Şu kaburganın, sol kaburganın alt kısmından aşağı doğru iner. İnen kolon. İnen kolonla yatay kolon. Burada gaz birikir, gaz. Bağırsağın son kısmında, son yirmi santim, kırk santim kısmında kandida mantarı çok yoğundur. Yediğin her şeyi zehire dönüştürür. Metan gazı, bütan gazı, çakmak gazı, bataklık gazı. Gazlar yukarıda birikir, şurada, kaburganın altında. Çıkan kolonla yatay kolon arasındaki boşlukta ve sen zannedersin odur budur şudur. Kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar. Karamuk seti veya bitki tozları tedavi eder mi? Bitki tozu demek, papatyayı öğütürsün, toz haline getirirsin. Etkisi yüzde bir. Bunun destilasyona damıtılarak elde edilen eterik yağını elde edersin. Etkisi yüzde doksan sekiz. Bunun ekstraktını elde edersin. Etkisi yüzde doksan dokuz. Bitki tozuyla bitki ekstraktı arasında ne var? Biri Everest Dağı kadar yüksek, diğerisi bizim köydeki küçük tepe kadar. Arada çok fark var. Kortizondan kalça kemiğinden hasar oluşmuş söyledim. Kist varmış. Kemik çürüğü varmış. Kemik ha. Kist de varmış. Bamya V seti artı zerdeçal mayteke. Babamda omurilik daralması ve sinir sıkışması var. Doktor ameliyat diyor. Bamya V seti artı zerdeçal. Oğlum epilepsi hastası dokuz yaşından bu yana, bununla ilgili bize bir ürün tavsiye eder misiniz? Safran V artı sarı kantaron. Safran V. Ha, biz çok mükemmel bir şey ürettik ya. Sarı kantaron süperkritik ürettik.
Beyindeki hormonları düzenliyor. yirmi çeşit bitki ekstraktı var. Ama özü diyelim süper kritik. Dünyada benden başka üreten yok. Dünyada benden başka üreten yok. Süper kritikleri, ormanları, ormanları dünyada benden başka üreten yok. Dünyada. Bu kadar güzel ürünler ürettim ama tansiyondan ölüyordum. Yani Allah bir cezalandırırsa bir hatamız vardır. Şak diye gidersin. Hiçbir şey fayda etmez. Ben küçükken on bir on iki yaşlarında ya benim burnum niye böyle kocaman bir burun diyordum. Bir kavgada burnum kırıldı. Burnuma bir taş yedim. on yıl eğri burunla gezdim. Almanya'da ameliyat oldum. <laughs> Tekvandoya giderken benim ayağım niye böyle kalkmıyor, istediğim gibi tepik vuramıyorum. yirmi altı yaşında tekvandoya başlayan adam ne olur? beş yaşındaki tekvandoya başlayan anne mi olur? Ben ayağımı kaldırıyorum, tepik vurmak istiyorum. Adamın göğsüne zor geliyor. Adam beş yıldır tekvando yapıyor. beş yaşından beri ayağını kafamın üstüne gezdiriyor Koreli böyle. Bir tane vursa kafamı parçalayacak. Baktım ki tekvandoda usulünce kavga olmuyor. Benim onunla rekabet etmem mümkün değil. O bana vuracağını ben ona vurdum. Osmanlı usulü girdim. Onun, o beni öldürecekti, ben ona vurdum. <laughs> Burası çatladı. Kemik. Av, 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 av. Ee, baktı ki doktor çattı, şey, usta çatlamış, hastaneye kaldırdı. Geldi bana dedi ki o Koreli usta Kim Kwang Yuk niye böyle yaptın dedi. Adam beni öldürecek, ne yapayım dedim. Antrenman yapmıyor ki. Kafamı vuruyor, orama vuruyor, vuramıyor. Ayağını böyle gezdiriyor. Adam profesyonel. Ben yirmi altı yaşında tekvandoya başlamışım. Anca ayağımı kaldırsam göğsüne bile gelmiyor. Karnına anca vurabiliyorum. Adam öbürü tekvandoyu çocukluğundan beri yapıyor. beş yaşından beri. Kafamın üstünde gezdiriyor böyle fırıl fırıl. Kardeşi Türk çocuklarını dövüyormuş. Abi bizi dövüyor bu dediler. Kardeşi, küçük kardeşi. Yapma etme dedim, laf dinlemiyor. Bununla bir iki yumruklaştık. Tekvando usulü yapmadım. Osmanlı usulü girince kaçtı. Bu da gitmiş abisine şikayet etmiş. Abisi geldi. Bana kinlemiş. Abisi olduğunu bilmiyorum. Beni öldürecek. Adamın bileği şey yani bileği çatladı şurası. Parmağının eklem yeri. O gitti, daha büyük abisi varmış. O da ikinci dan. Adam koşa koşa geliyor. Duvara doğru tırmanıyor. iki metre geri takla atıyor böyle. Biz amatörüz. Daha yeşil kuşak, kahverengi kuşak yeni geçmişiz. Bir şeyden haberimiz yok. Adam ikinci danda. Baktım ki beni öldürecek. Kinlenmiş. Kardeşlerine haşamat etmişiz.
Hemen sporu bıraktım kaçtım. Dedim ben burada işim yok. Yani her şey eğitim meselesi. beş yaşındaki iş, spora başlayan adamla yirmi altı yaşında spora başlayan adam aynı olur mu tekvandoya başlayan? Olmaz. Epilepsi, safran, V seti artı sarı kantaron kapsülü. Bel düzleşmesi iyi gelen ürününüz var mı? Bamya V seti. Hocam ben de trombosit düşüklüğü var. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Çemen V seti. Annem Alzheimer hastası, sizin ürünleri kullandı. altı haftada çok ilerleme kaydettik. Şu an çok iyi. Allah razı olsun. Sağ olun. Var olun. Kesin yüzde yüz iyileşmesi mümkün mü? Mümkün. Ama altı haftada iyileşme oldu. Bırakayım yok. Önce bir altı ay kullanacaksın. Öyle ağır bir mesele ki. Ondan sonra konuşacağız. Hacı abi. Öyle okus pokus yok burada. Öyle mi? Tedavi var. Ben de önce neye bakıyorum? <coughs> Klinik araştırması var mı PubMed'de? Ona bakıyorum. Kendimden bir gazel okumuyorum. Gesi bağlarından türkü söylemiyorum. Bir profesör doktor var. Biliyorsunuz onu. Kim olduğunu önemli değil. Adam her televizyon çıktığında bir hikaye uyduruyor. Kadıncağız ağrılı mesane sendromuna yakalanmış. İntersistiyal sistit mesanesi yanmış. Birkaç damla idrar gelse sürekli lavaboya gidiyor. Gecede otuz defa lavaboya gidiyor kadıncağız. Bu profesör doktor hazretlerinin videosunu seyretmiş, karnabahar iyi gelir demiş. Bir yıl karnabahar yemiş. Beni arıyor. Allah belanızı versin. Niye insan sağlığıyla oynuyorsunuz? Ne kadar adi insansınız. Oo. Dedim dur bakalım. Nedir derdin? Bize herkes dua eder. Beddua hiç almadık çok şükür. Ben bir yıldır karnabahar yiyorum. İçim dışım karnabahar oldu. Niye yiyorsun? Sen söyledin ya. Ben ne söyledim? Sistite, ağrılı mesane sendromu iyi gelir. Ben öyle bir şey demedim. Şimdi inkar mı ediyorsun? Karıştırıyorsun isimleri dedim. Benim adım İbrahim ama sadece bir ben yokum İbrahim olarak. Başka İbrahimler de var. Ne demek istiyorsun? Sen baktığın videoyu kimin videosu olduğunu hatırlamıyorsun. Benim karnabahar videom, videom yok. İyice bir araştır. Ha, olabilir. Unutmuş olabilirim. Özür dilerim. Yani. Alık alık. Sonra da konuşuyor. <laughs> Vatandaş unutmuş. Bir yıl karnabahar yemiş. Hiçbir iyileşme olmadı. Olmaz tabii.